Evet. Şu an videoya giriş yaptık. Şimdi olay şöyle. Ee, üç kişiyiz. Anıl, ben ve Burak. Burak Skye, ben Jett. Anıl da zaten Sage görüyorsunuz. Şimdi bu şeyde maçta en çok kill alan e, ikinci maçta kral olacak. Diğer ikisi de ona vezirlik yapacak. Anladınız mı?
Anladık.
Anladım.
<laughs>
Eğer kamerana gidiyorsak anladım.
Gel gel toplan toplan toplan. Anıl gel, Anıl gel. Bu arada çekilin onlarla ben bir buçuk yıldır yok, ben bayağı fazladır oynuyorum ama iki yıldır falan arkadaşız. Üç yılda olabilir. Anıl'la da bu yıl tanıştık.
Üç.
İyi bir, çok iyi bir insan. Minecraft videosu gelir mi Minecraft videosu?
Geri.
Derseniz gelir. İsterlerse gelir.
İsterlerse gelir.
Ay.
Çok net.
Tamam.
B girdiler. Bir ilk kilimi aldım.
Evet.
Lan lan lan. Ha, ben aldım.
Aldı.
Asist mi?
Hayır ya.
Ama oha.
Ben iki kill aldım. Yeah, ikinizin de önündeyim şu an, kral ben gibi gözüküyorum. Spectre mi?
Ha, ne olsun? İki tane asist yapalım, bir tane kill sayısı.
Anomali değil mi?
Tamam, iki asist bir kill sayılıyor, okey mi?
Okey.
Tamam, şu an bir asist.
Tam yarım killin var. On on yarım ekmek gibi oldu. B yok. Ama ağlar.
Aa, aa, aa dön. Sağda.
Lan kere aldım. Beş mi?
Evet evet.
Ha, merdiven.
Lan bir bloklamayın oğlum. Niye blokluyorsunuz? Onlar yüzünden öldü.
seksen vurmuştum.
İ İso'ya atamadım. Oy, çok iyi vurdu lan. Videoya geldi. Çembel.
Tamam.
Niye kalsalım?
Yine abi.
E nerede bu lan? Lan bu ne yapıyor burada? Hayır ya. Allah, Anıl buraya koyacağım.
Oy.
<laughs> Oraya koyacağım.
Hayır.
Da bir şey yapalım. Anıl yeni başladı. O yüzden böyle oynuyor.
Evet. Benim evim çok kötü arkadaşlar.
<laughs> Çok garibanca söyledi.
Oğlum iyi mi diyeyim? Kötü zaten. Kötü olan aim'ime ben niye iyi diyeyim ki?
Aha he. Bende biraz A sıkıntısı var.
Hani tamam.
Nedenini bilmiyorum. A F K'ymış. A F K, A F K doğru.
Ama iki, bak iki S bak iki asistim olmuş yani bir kilim sayılıyor.
Doğru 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 söylüyor.
Bir kilim var sayılıyor.
Aynen, eğer çekiliyor bundan da şu an iki, iki buçuk kilo var. <laughs> İki buçuk olacak bunu da öldürse. <laughs>
Oha abartma lan.
Bu üçlü. Bu üçlüyle videolar gelecek.
Abi ben abi bende para yok.
Yok Skyblock bile çekebiliriz arkadaşlar istiyorsanız.
Minecraft'ta, Minecraft'ta bizim hardcore var. Öylesine açtığımız. Bu ikisi bana düşman. Bu ikisi takım. Bir tane de arkadaşımız daha var.
Bir şey yok arkadaşlar, öyle bir şey yok.
Öyle bu arada. Dur bizim reis burada. Burada adam vardı.
Lan sen oyun ne ara bitti?
Çok iyi vurdum.
Lan ne ara bitti? Şu anda Burak'la eşit kilim var benim değil mi?
Bakayım. iki bir. Ee, evet. Yok. Sen daha öndesin. Yok he doğru doğru. Aynı kill.
Dur. Benim şu an beş dövüş atmam falan lazım.
Ben biraz takımdan ayrı oynayacağım.
Ben bela atarsam seni de geçiyorum ben.
Ölme.
Bana ne oğlum?
Ee, five kilim var five.
Oo, Anıl'la İngilizce öğreniyoruz. O da, aha.
Evet dedim hemen. Kapı yok.
Hayır ya, üstüne atlayacaktım. Ya neye bakarsan ki araya.
Dikkatli oynasana ya.
İkinci maça geçiyoruz. Bu oyun bozarlık yapmayın.
E, Keşke yeni map gelse.
Yeni map güzel olurdu.
Öyle oğlum.
Kralım, neyi alayım ben kralım?
Sen e, şimdi Anıl'a seçtirelim, ne alsın? Anıl Sage alsın. Çekiliyorum. Sen ne al biliyor musun?
Ben de Astra, Harbor, Kayo, Tejo bir de Viper yok. Sen diğerlerinin hepsi.
S- Sky al, Sky al sen. Sky al. Bana full can vermek için oynayacaksınız, tamam mı?
Pocket Sage'inle Pocket Sky'ı mı alacağız?
<laughs> Aynen öyle. Bakın Sky yok da. Bu çok büyük olmuş ya. Önceki çok küçüktü bence, eskisi daha iyiydi bence. Şu yeni şey var ya, kartlar falan.
Ki önceki en iyisiydi kanka. Bu, bu da çok büyük olmuş.
Bu çok büyük, diğeri de çok küçüktü. Normali daha iyi bence.
Anıl ayrılma şeyden.
Bu arada benim pingim ve e, A sorunum vardı. Ona rağmen kral oldum. Yani
Slasher'dan ayrılma. Anıl.
Kanka benim aim'im seninki kadar olsaydı ben de vururdum ki o kadar.
Bana bana biri şerif alsın. Bana biri şerif alsın.
Benim param yok kralım.
Ben
Heh tamam. E, sen e, Sage, Anıl. Benimle gezmek zorundasın, gel.
Efendim.
Ben Jet'im.
Orada kralım.
Gel.
e, bir şey diyeceğim, ben can alamadım.
Dur böyle yapalım.
Can al.
Canavar alma. Boş ver. Bak şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Direkt e, buradan patlat.
Atayım.
Aynen kör at. E, Sage sen burada kal. Anıl sen burada kal. Sen direkt kör patlat. Eğer zaten kör olursa ben çıkacağım, tamam mı? Biri e, biri bana can vermek için elinde ya E ya da J'sini kullan. Ya da sen direkt aynen. Kör patlat.
Patlat.
Lan orada patlatmayaydın. Okey.
Baba. Allah'ım mal mı bu sana? Kralım.
Yok.
Önden ben gideyim kralım. Helal kralım.
Ya oğlum dur, bloklama ya.
Kralım sarısınız kralım.
Oha arkada arkada.
doksan vurdum Reyna'ya.
Burak önünde. Helal, sağında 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 sağında.
Helal. Sağ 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 bırak sağ. Al onu helal.
Tam orada orada, o da orada, o da orada.
Teşekkür ederim.
He, helal lan sana Burak.
Hani o da orada, o da orada.
Burak sana telfi gelecek. Allah telfi gelmeyecek.
<laughs> Ya hayır ya.
<laughs>
Komutanım yapmayın komutanım. Ben askerlik yap ben askerlik yapmazsam bari
Bakalım. Ee, Anıl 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 Spectre'yi sat ve bana Vandal çek.
Efendim kralım.
Spe Spectre'yi sat. Tamam.
Kralım hiçbir şekilde çekemiyorum.
Şimdi bir şey olmaz, çek.
ben ne çekeyim komutanım?
Sen sen full şeyler yap. Ne, ne yap bakıyor ya? Bunu göndersenize. Reyna'ya gönder.
Vandal çektim komutanım.
Vandal çek. Ama benim arkamda kal.
Param yetmiyor. Benim param Spectre'ye yetiyor komutanım.
Teşekkürler komutanım
Ya komutanım ya.
Ya hayır hayır öyle öyle gezme, öyle gezme, biter, hızlı biter. Sıkıntılı mısın ya?
Ya yirmi dolar.
Dur o zaman ben buna güzel bir bir vuruş atmışım var ya. Hay.
Helal kralım. Allah belasını versin.
Heh, teşekkürler.
Eyvallah.
Tamam bırakın bırakın.
demesi lazım ama.
Kralım bekleyin kralım. Kralım.
Helal değil lan.
Döveyim mi dedim ama komutanım.
Aa, komutanım.
Teşekkürler.
yetmiş dört vurdum.
A'da olabilirler. Can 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 çabuk can.
Komutanım.
Alın komutanım.
Geliyorum komutanım.
Tamam bırak.
Çok güzel bir yere fırlatmış ama kimse gelmedi.
Öldüm.
Hayır ya. Yarıladım yarıladım. Gidin çözün lan, yarıladım çözün. Helal.
Öldüm.
Yine güzel vuruşlar atıyorum arkadaşlar.
Çözüyorum komutanım.
Sizin için atıyorum tabi.
Helal olsun komutanım.
Komutanım.
Bunda lan bağırmayın lan.
Para başına
Ben komutanım için savaşıyorum.
Tam ses ol. Biraz sesi kıstım. Çok mu kıstım acaba ya? Beni bir korusana. Tamam.
Komutanım üç, dörtler komutanım dörtler.
Tamam sessiz ol.
köylü gireyim mi komutanım?
Yok. Sessizce.
Ah. Yürüyün komutanım. Siz en iyi komutansınız. O, o nerede komutanım? Allah onun belasını versin komutanım.
Bilmiyorum. Aha.
Ah öldüm komutanım.
Adama bak ya.
Dört kill aldım lan.
Helal komutanım.
Biliyorsun paternle beraber sürüyor.
Tamam, tamam anne.
Ya unutma.
Tamam anne.
Gelin çabuk.
Ben bir tane sana ben
Geliyorum komutanım.
Bak Spike'ı kur. Spike'ın üstüne e, şey at. C at.
Ya komutanım ben de değil ki.
Sen ne diyeyim? Tamam. Tamam yine Spike'ın üstüne sen C at.
Ya Allah seni ne etmesin ya. Hey önüne geçti, kapatamadım komutanım.
Dur ben buna bir vuruş yapayım. Gelin gelin adam. Lan bu ne? Bu nasıl duvar? Allah belayı ver be.
Komutanım adam önüne geçti. Adam önüne geçti komutanım. Adam önüne geçti. Atamadım. Ama komutanım çok iyi atmamış mıyım?
Sessiz ol. Tam o da arkadaydı.
Komutanım.
Burada olması lazım.
Komutanım.
Hayır.
Komutanım.
Bizim Fade mal ya. Bizim Fade alamaz. Neyse Spike patladı. Yeah, bu elde aldık. O zaman
Komutanım. Hayır.
o zaman bir el daha oynayalım mıyız?
Videomuzun
Yoksa videoyu kapatalım mı?
Oynayalım. Oynayalım bir el daha. Sardı.
Sardı mı? Ne yapalım Burak?
Game bir yerde ama taş kağıt makasla belirleyeceğiz.
Tamam hadi. Bak e, şey chat'i açın. Chat'i açın. Ben üç dediğimde şey yapın.
Evet.
Ben üç dediğimde e, atın. Tamam mı?
Tamam. Lan dur.
Lan dur dur. Hadi.
Adam üçledi mi?
Hadi. bir iki üç. Hayır. E, şimdi ikiniz yapacaksınız.
Ha, Burak'la ben bir daha atıyoruz. Bir dakika.
Aynen hadi. üç iki bir.
Tamam.
üç iki bir. Kim aldı?
Hayır ya. Burak aldı.
Ee, Burak aldı. Ben attım.
İnsan Belki atacaklardı.
Selamun aleyküm baba.
Belki atarlardı.
Ee, komutanım ben
Şu
Ne?
Phoenix oynayabilir miyim? Komutanım yapmayın.
Hayır, sen Sage alacaksın.
<laughs> Komutanım.
<laughs> Üç el oynadık, üçünde de Anıl şey çaldı.
Yeter komutanım. Küfür edip çıkarım oyundan komutanım.
Küfür yok. Bizim videolarımızda küfür kullanmıyoruz.
Sen
Komutan nerede komutan? Ne istiyorsunuz komutanım?
bana ghost al, ghost al bana.
Atın onu komutanım, bu çalmasın. At onu. At at.
Evet, ghost ver.
Onu da at. Onu at. Tamam, onu at, direkt sana gelsin. Yoksa başkaları çalabilir komutanım.
Komutanım bağırma.
Böyle.
Komutanım, komutanım mısınız komutanım?
Git şimdi hiçbir şey alma. Sen bir tane duvar al. Sen istediğini yap.
İstediğim mi? Gerçekten istediğimi yapabilir miyim?
Yani şu an istediğin şeyi çek.
Oğlum bana bana A
Gerçekten mi?
Bir tane heal.
sorunu diyor ya.
Heal çek bir tane. Can çek. Bana can.
Yanlışlıkla bastım.
Bekle komutanım. Onlara koyacağız komutanım.
Beyler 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 çabuk. B'de ses duydum. B'de ses duydum.
Ya. Niye benimle takılmıyorsun?
Komutanım özür dilerim.
Komutanım B'deydi adamlar. Bombayı kurmalarına izin mi verseydik?
Komutanım aldım bile.
Verecektin.
Komutanım için.
Komutan senden iyisini bilir.
on sekiz vurdum. Şey, omuna on sekiz vurdum.
Hayır.
Omuna on sekiz yedi. Komutanım. Komutanım siz de komutanım.
Sessiz ol Anıl. Komutan burada oyun oynasın. Helal komutanım be.
Aa, soktu.
Kimin komutanı be?
Hadi İso'yu öldürün bu İso'yu.
Lan B'de de var. B'de var diyordum ya. B'de de var.
Koşun komutanım.
Ben de
Onların içinden geçeceğiz Sarpatilla'yla.
B'ye koşun.
Ses çıkarmasak iyiydi.
Gelin komutanım.
Komutanım. Bunlar döndüler mi yoksa? Döndüler komutanım.
Anlıyorum anlıyorum.
Özür dilerim komutanım. Oğlum kral vezir oynamıyor muyuz? Biz niye komutan demeye başladık? Neyse.
Bir şey olmaz.
Ne bileyim. Ama, ama komutanım demek de var orada dur.
Yapama.
Anıl, ne zaman bitiyor biz ineriz.
Efendim. Ee, birazdan bitiyor abi, çok uzun sürmez.
Tamam ineriz. İneyim ben de o zaman.
Komutanım ben çözebilir miyim?
Yok.
Komutanım çok kırıcı oluyorsunuz. Bazı insanlara karşı.
O düzgün oynamıyor çünkü.
Komutanım ben çok iyi oynuyorum ama siz benden daha iyi oynuyorsunuz.
Bana can vermiyor.
Sen niye komutana can vermiyorsun? Komutanım emreden alayım şu zındığın kellesini. Sage gel, Sage çabuk gel.
Komutanım.
Anıl, Anıl gel gel gel. Çok önemli bir duvar var. Çok önemli bir duvar var. Komutanım bu, bu duvar bu duvar
Anladın? Koş.
Komutanım koşmaya çalışıyorum.
bu duvar bu duvar oyunu bitirebilir. Gel bak şimdi ben buraya geçeceğim. Sen de benim altıma duvar atacaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi. At. Lan nereye atıyorsun ya?
Alt, altına attım.
Ya oğlum. Ben orada mıydım ki altıma atıyorsun?
Altına attım hala kızıyor komutanım.
Lan.
Hayır ya.
Oha.
O zaman e, bu vuruşu arkadaşlara atıyorum. Attım.
Aferin asker. Aferin. Slasher bana bir tane vandal aç.
Kendi paramla mı?
Evet.
Hep kendi parasıyla alacak komutan. Kimin parasıyla alacak? Düdük.
Sen de iste şimdi.
Ne isteyeyim komutanım? Teşekkürler komutanım. Siz çok iyi bir komutansınız.
Aferin.
Ee, Sage, Sage, çabuk duvar al.
Dayanışma.
Alamadı. Neyse komutanım.
Altına duvar at.
Param yetmedi. Param para para.
Oha. Bak bu adam ilk kilini bende bu kadar iyi bir şekilde alıyor ya.
Komutanım.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
yüz yirmi vurdum. Omuna yüz yirmi vurdum.
Kaç takıma bir şeyler oldu ha. Kötü dedik adamlara. Oo.
Ben yazana kadar oyun bitmiş.
Madara.
Madaralar e, Burakların ailesi.
Ee, ben uçuyorum.
<laughs> Uçuya. Ben bilmiyorum ya.
Ateş
A'ya gidelim. Bence.
Bilme. Aferin asker.
Ya da tamam komut.
komutan karar verecek.
Vandal at. İstiyorum ben. Kendi paramla değil.
Alo.
Tamam komutanım. Ee, Anıl, Anıl arkadaşım altıma altıma duvar at.
Aga şey iki var mı ya?
Altıma duvar at Anıl arkadaşım.
Altına, altımıza duvar at.
Yapma be.
Ya!
İki taştan bizde de yok ya.
Siz beni siz duramıyorsunuz.
Senin gibi
Bunun gibi şey olmaz olsun ya.
senin gibi asker.
Lan komutanım ben size diyorum bana şey aldırmayın, seyirci aldırmayın diye.
O da şey falan da varsa getir, bende pompa var.
Bir
<laughs>
Ben kaçar.
Hadi bak, hadi görüşürüz.
Komutanım sizi koruyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle oldu. Bir kez ben, bir kez e, Burak olmak üzere Kral Vezir çektik. Anıl hiç olmadı.
Ben fakir kaldım.
<laughs> Kendinize iyi bakın. E, iyi günler dilerim.